Selamünaleyküm hanımlar, beyler. Evet, ben koyunlarımı çıkarttım. Bugün onları besliyorum. Güzel yayınıyorlar. Tam böyle işlek bir yerdeyiz. Arabalar desen vızır vızır. E beş karayolunda. Çok tehlikeli işimiz ama Allah kolaylık veriyorlar. Benim akıllı oğullarım uslular. Uslu uslu yolun kenarında sözümden çıkmayaraktan duruyorlar. Her şeyin küçüklüğü güzel. Şuna bak. Maşallah. Nisa gel kızım. Bir şeyler yemek için uğraşıyor ama daha iyi yemiyor. Küçük daha, on beş günlük. Cücüm. Nisa. Ay ay maşallah maşallah maşallah. Maşallah benim kızıma. Nisa. Nisa. Gel. Pişt, pişt. Heh. Şişt.
<laughs> Nisa ile Kezban'ı doyuruyorum, otlatıyorum.